Şimdi devam edeceğiz. Otobüste bir gülme krizi ama hani biri böyle gülme krizine girdi gibi değil. Sorun anlamında kriz bu. Havalimanından aldığı yolcuları taşıyan otobüs şoförü arkasında oturan iki kadının gülmesine takıldı. Ve siz benim moralimi bozuyorsunuz diyerek onları <laughs> otobüsten indirmek istedi. Şimdi şaka falan yaptığımı sanıyorsunuz değil mi? O zaman haberi izleyin ve ne kadar ciddi olduğumu görün. Madem gülmek yasak.
Sen benim moralimi bozuyorsun. Ben seni getirmiyorum. Buyurun.
Rezil olacaksınız.
Bu kadar niye gülmek nedir?
Böyle bir şey yok.
Yolcuların gülüşmesine öfkelendi.
İnsanın moralini bozuyorlar. Bir bak ya indir ya benim yerime bir araba gönder abi bir zahmet.
Otobüsü sağa çekip gitmeyeceğini söyledi.
Bu şekilde gidemem.
Hayır, normal misiniz siz sizce ya? Aa.
İstanbul Havalimanı'ndan çıkan yolcular evlerine gitmek için servis otobüsüne bindi. Şoförün hemen arkasına oturan iki kadın yolda koyu bir sohbete daldı. Neşeli sohbetlerinden ne konuştukları bilinmez ama zaman zaman gülüşmelerinden rahatsız olan şoför bir anda patladı.
Şu iki tane yolcu baya bir gülüyorlar, bir şey yapıyorlar yani.
Hiç beklemedikleri bu tepki bütün yolcuları şaşırttı.
Sen benim moralimi bozuyorsun. Ben seni getirmiyorum. Buyurun.
Birisi gülüyor diye arabadan indiremezsiniz.
Bayağı gülüyorlar. Biz bayağı mı güldük?
Pardon da gülüyor diye kimseyi indiremezsiniz arabadan. Böyle bir şey yok yani.
Asabi şoför yolcuları indiremeyince kendisi indi otobüsten.
Birisi gülüyor diye arabadan indiremezsiniz. Moralimi bozuyor diye arabadan indiremezsiniz.
Hayır, ben bu şekilde gidemem.
Hayır, normal misiniz siz sizce ya? Aa.
Yarım saat beklettiği yolcuları bir de amirine şikayet etti.
Şu iki tane yolcu baya bir gülüyorlar, bir şey yapıyorlar yani insanın moralini bozuyorlar. Bir bak ya indir ya benim yerime bir araba gönder abi bir zahmet. Sen kamera alıyor da ne oluyor hanımefendi, ben sana söylüyorum.
Hiçbir şey olmayacak ama siz rezil olacaksınız beyefendi.
Efendim neyine?
Uzun uğraşlardan sonra ikna edilen asabi şoför direksiyona geçti ve yolculuklarına devam ettiler.
Gülmesin, kimse gülmesin. Ben haber anlatırken de kimse gülmesin. Kameramanlar burada böyle güldüğü anda benim psikolojim bozulur. Ona <laughs> göre. Sakın.